Çok teşekkürler. Şımartmayın, şımartmayın. Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başladık işte canlı yayına. Biraz önce de söylediğim gibi hani 3 dakika önceki halimizden çok farklı değiliz. Biraz daha diyaframdan konuşuyoruz. Tek farkımız odur. Müsaadenizle şimdi açılış konuşmasını yapacağım. Ardından da sözü sizlere bırakacağım. Çok teşekkür ederim. Efendim, en seçkin ekonomi kanalı Bloomberg HT'nin kendi halindeki yarışma programı Kelime Oyunu'na hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu turun son haftasına başlıyoruz. Yine şahane yarışmacılarımız var. Beşi bir yerde, ışıl ışıl bir kadro. Her zaman yaptığımız gibi ilk sıradaki yarışmacımızla başlayacağız işe. İlk sırada da efendim pek bir sempatik, <laughs> bir o kadar atik, girgin ve sevecen bir hanımefendi oturuyor.
Teşekkür ederim.
Sayın Selin Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. İyi de gözüküyorsunuz maşallah.
Sağ olun.
Adetten şöyle bir kendinizi anlatarak başlayacağız işe.
Anlatayım. İsmim Selin Cankı Ceylan. 28 yaşındayım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biyoloji Bölümü mezunuyum.
Çok güzel.
Şu an İtalyan Dili Edebiyatı okuyorum İstanbul Üniversitesi'nde. Birinci sınıf.
Ama biraz dertlisiniz o konuda.
Evet, biraz dertliyim.
Neden efendim?
Çünkü bir türlü birinci sınıfı geçemiyorum. Birinci sınıfı geçsem, ikiyi görsem yani gözüm açık gitmeyeceğim. <laughs> O yüzden dertliyim. Onun dışında işte boş zamanlarımda çeşitli şeyler yapıyorum.
Siz bunları anlatırken, çok özür dilerim sözünüzü kestim.
Tabii.
Siz bunları anlatırken kıkır kıkır kıkırdaşan üç güzel hanımefendi var yan tarafta.
Evet.
Kimdir efendim onlar?
Kendileri benim okuldan, Çanakkale 18 Mart'tan, yurttan ve okuldan arkadaşlarımdır. Daha önceden burada yarışan Sema Ercan'ın da yine arkadaşları oldu. Hepimiz aynı yurttandık.
Ahretlikleriniz.
Ahiretliklerim, evet.
Maşallah.
<laughs>
Peki devam ediyorduk. Devam da edelim. Neler yapıyorsunuz şimdi?
Yani işte yeni cello çalmaya başladım ben. İşte o tarz şeylerle uğraşıyorum.
Nereden geldi o ilgi? Cello'ya karşı bir ilgi.
Yani hep bir müzik aleti çalmak istemişimdir.
Neden cello?
Neden cello? Çünkü az kişi çalıyor. Ben az kişinin yani yaptığı şeyleri severim. İtalyanca da öyle mesela. Seçimlerim bunun üzerine kurulu. Yeni başladım.
Peki o İtalyanca macerası devam edecek gibi mi?
Bakalım duruma göre ikinci sınıfı görürsem eğer devam edecek. Görmezsem artık kısmet, kader.
Bir de psikolojiye merakınız vardı değil mi?
Evet, psikolojiye daha çok merakım var. Olmazsa açıkçası onu da okumayı düşünüyorum. Yani olmazsa değil, onu da okumayı düşünüyorum. Ben hepsini merak ettim, her şeyi okumayı düşünüyorum.
İnşallah istediğiniz gibi olur. İnşallah burada da her şey istediğiniz gibi olur.
Teşekkür ederim. İnşallah.
İlk sırada başlayacaksınız. Sizinle birlikte başlayacağız ve zannediyorum ki, umut ediyorum ki güzel bir başlangıç yapacağız.
Evet. İnşallah.
Buraya geldiğinizde de sohbeti biraz daha köpürtelim. Bu kadar kalmasın, olur mu?
Olur tabii, niye olmasın?
Çok çok teşekkür ederim. Müsaadenizle Serenur Hanım'a geçmek isterim. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Siz nasılsınız İhsan Bey?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Serenur Hanım da efendim oğlu Mikail Bey ile birlikte geldi. Bizi çok mutlu etti.
Evet.
Can yoldaşınız galiba.
Can yoldaşım.
Maşallah şimdiden zaten yetişkin gibi. Biz yaşını öğrendiğimizde biraz şaşırdık.
Evet.
Çabucak yetiştirmiş, büyütmüşsünüz.
Öyle görünüyor ama hala yapacak işimiz var.
Öyle mi?
<laughs> Çok.
Şimdi böyle kötü kötü bakıyor ama neyse toparlarız sonrasında. Ne konu efendim Mikail Bey değil. Konu sizsiniz. Biraz kendinizden bahsedin ne olur.
Tabii. Ben 1971 İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünü de 1992'de bitirdim.
Hı hı.
O yıldan beri de çeşitli okullarda rehber öğretmen olarak çalıştım.
Halen devam ediyorsunuz.
Evet, halen devam ediyorum görevime.
Hı hı.
Bugün Mikail'le büyük oğlumla geldim ama evde beni seyreden eşim ve 11 yaşında bir de küçük oğlum var.
İkisine de selamlarımızı gönderelim.
Evet. Ben de diğer tüm arkadaşlarım ve bu yarışmaya katılan herkes gibi kelimelerle uğraşmaktan çok hoşlanıyorum.
Ne hoş.
Çengel bulmacaları da çözmeyi severim. Akıl oyunlarını, sudoku'yu da büyük bir zevkle yapıyorum.
O zaman pratiğiniz sağlam maşallah.
Öyle sayılır ama burada durum ne gösterecek bilemiyorum.
Hayırlısı. Buraya geldiğimiz zaman zaten ilk 2-3 soru sonrasında efendim o gidişatı anlarız. Sonrasında bir terslik olursa toparlamak da mümkündür. Kötü başlangıçlar kötü sonuçlar getirmez kelime oyununda her zaman. Fakat bizim arzumuz güzel başlayalım, güzel bitirelim elbette ki.
Umarım.
Var mı aklınızda bir puan? Yok.
Çok değil, evet.
Yok. Var ama söylemeyelim.
Ya daha çok eğlenmek amaçlı geldim. Eğleneceğimden de eminim.
Bence yüksek puan alırsak daha da eğleniriz ama değil mi?
O zaman çok daha güzel olur tabii.
Öyle olacak. Ne olursa olsun güzel olacak efendim. Eğleneceğiz. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Müsaadenizle Nagihan Hanım'a geçmek istiyorum. Nagihan Hanım'la komşu sayılırız.
Komşu.
Aramızda bir orman var. O kadar.
Evet.
Onu atlattık mı komşu sayılırız. Hoş geldiniz.
Ne güzel. Hoş bulduk.
Ve ortak özelliklerimiz de var. Bol hayvanımız var ikimizin de.
Hayvan severiz, bol hayvan.
Değil mi? Kaç kediniz vardı?
5 kedi, bir köpek.
5 kedi bir köpek. Bende de 2 köpek 2 kedi ellerinizden öper.
Evet. Ne kadar güzel. <laughs>
Nasıl geçiyor günler?
Çok keyifli onlarla birlikte olmak.
Maşallah. İş hayatınız bir taraftan devam ediyor.
İş hayatım 22 yıldır devam etmekte.
Aynı şirkette mi efendim?
Aynı şirkette, evet. 23'e gireceğim.
Demek ki vazgeçilmezsiniz.
Evet. Yani çok güzel ki bağladı bizi oraya.
Çok hoş.
Evet.
Ama kendinize de zaman ayırıyorsunuz, değil mi?
Ayırıyorum hayvanlarıma, kendime, sporuma.
Neler yapıyorsunuz sporunuza?
Evet.
Hı hı. Aynı zamanda Nagihan Hanım efendim bu tip aktivitelere alışkın bir hanımefendidir. Daha öncesinde de 4 yarışmaya katılmış.
Evet.
Hatta bir tanesinden değil üçünden çok ciddi ödüller de kazanmış.
Evet.
Birinden araba kazanmışsınız.
Araba.
İkisinden tatil kazanmışsınız.
Tatil.
Bir tanesinde pek istediğiniz gibi olmamış ama o
Ekip yarışması olduğu için başarısız.
ekibin diğer üyeleri biraz sıkıntı yarattılar.
Evet, evet, evet.
Hayırlısı olsun. Burada tek başınızasınız. Beklenti ne yönde?
Yani çok iddialı değilim. Yani orta halli bir şeyler.
Göreceğiz bakalım.
<laughs>
Pekala. Yapıyı biliyorsunuz zaten. <clears throat> Harf alayım, harf vereyim.
Keyif almak istiyorum sizinle burada o keyfi paylaşmak burada güzel.
Vallahi başlangıcı çok keyifliydi.
Evet.
Hakikaten öyleydi.
İnşallah.
Başlarken de söylemiştim efendim. Yarışmanın yanı sıra sizlerle tanışmak da çok güzeldi. Ben devamının da o şekilde geleceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Hayırlısı. Çok çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bugünün tek erkek yarışmacısı Akgün Bey'e geçmek istiyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız İhsan?
Bizler de çok iyiyiz. Akgün Bey de sağ olsun efendim. Eşi hanımefendi ile Fulya Hanım'la birlikte geldiler. Çok mutlu ettiler bizi. Hadi biraz bahsedin kendinizden.
Akgün Yıldız ben. 39 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Trabzonluyum.
Hı hı.
3 çocuk babası, 3 tane dünya tatlısı kızım var.
Müge ile tanıştık.
Müge ile tanıştınız yayından önce telefonda.
Tanışmadık da telefonlaştık. Bir de ikizleriniz var.
İkizlerim var, şu anda onlar da beni izliyorlar.
Onlar kaç yaşında? İkizler kaç?
6 yaşındalar.
6 yaşındalar.
Evet.
Onlar daha küçük.
Küçük. İlkokula gidiyorlar.
Müge kaç yaşındaydı?
Müge 12 yaşında.
Müge de 12 yaşında.
Evet.
8.000 puan bekliyor sizden Müge.
<laughs> İnşallah.
Sizin beklentiniz ne yönde?
Kızımı kırmayayım. Ben de 8.000 puan diye.
<laughs> 8.000 diyelim, 8.000 olsun. Peki biraz kendinizden bahsedin. Neler yaparsınız?
Yani spora çok düşkünüm. Hasta bir Beşiktaş taraftarıyım.
Hı hı.
Fırsat buldukça maçlarına giderim.
Öyle ki cep telefonunun son 4 hanesi bile 1903 Akgün Bey'in.
Evet, evet.
Başını söylemeyeceğiz ki başımıza kötü hadiseler gelmesin.
<laughs> Söylemeyin. <laughs> Başımıza iş alıyoruz. Onun dışında lojistik firmasında yönetici olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Fırsat buldukça çocuklarımla, ailemle birlikte gezmeyi, onlarla birlikte spor yapmayı, işte spor müsabakalarını izlemeyi, özellikle benim turnuvalarım oluyor. Birlikte gelip maçlarımı falan izliyorlar.
Bayağı Fulya Hanım dedi ki zaten önce futbol sonra ben neredeyse dedi.
Evet, evet. O kadar değil, o kadar.
Abarttı mı bilmiyorum ama böyle bir söylemde bulundu kendisi yani.
Çok abarttı. Yok canım.
Fakat sizin böyle müşfik bir baba olduğunuz her halinizden belli.
Onun yeri... Çok sağ olun, teşekkür ederim.
3 kız değil mi?
3 kız.
Kolay değil. Kolay değil.
Çok zor.
Hele ki büyüyorlar, iyice zor. Ama sizden de beklentileri yüksektir zannediyorum.
Çok.
Hadi hayırlısı.
Sağ ol.
Eğleneceğiz efendim bugün.
İnşallah.
Sonu nasıl olursa olsun keyifli bir zaman geçireceğimize eminim. Çok teşekkür ederim zaman ayırıp buraya kadar geldiğiniz için.
Eminim. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ve son yarışmacım Serap Hanım. <clears throat> Grubun içerisinde en heyecanlı olan bireydi yayından önce.
Merhaba.
Şimdi nasıl acaba?
Gayet heyecanlıyım. <laughs> Devam ediyor.
Devamı da gelecek, <laughs> merak etmeyin. Hadi biraz kendinizden bahsedin.
14.04.1978 İzmir doğumluyum.
Hı hı.
Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri mezunuyum. Akabinde IT ve İngilizce kursu için İngiltere'de Tamworth and Lichfield College'da eğitim aldım. İşletmeciyim. Çocukları çok seviyorum. Sporun her türünü çok seviyorum. Snooker'ı yakından takip ediyorum. İyi bir Amerikan bilardosu oyuncusuyum diyebilirim.
İkinciliği var. Türlü turnuvalarda Serap Hanım'ın.
<laughs> Evet, vakit buldukça demeyeyim, düzenli olarak spor yapmaya gayret ediyorum son zamanlar dışında.
Hı hı. Beyefendiyle birlikteki kendisi de bugün burada.
Evet, 8 senelik evliyim. İstanbul'dan katılıyorum.
Gezmeyi seviyorsunuz.
Gezmeyi, eğlenmeyi seviyorum.
Dillere merakınız var.
Evet.
Avrupa'nın tamamını gezmiş Serap Hanım. Amerika'yı dolaşmış. Rusya'ya gidiyor geliyor. İngilizcesi zaten biraz önce bahsettiği üzere malum. Şimdi başlangıç seviyesinde Rusça ile ilgileniyor. Hatta ses denemesi, ses kontrolü yaptığımızda Rusça yaptı o kontrolü. Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Kesinlikle doğru.
Doğru.
700 tane çocuğu vardır Serap Hanım'ın.
700 tane çocuğum var. Buradan Sarıyer Kazım Karabekir İlköğretim Okulu'ndaki bütün öğrencilerimi öpüyorum yanaklarından.
Nasıl olduğunu kendisi anlatsın.
Onlar hepsi tek tek selam istediler. Asya ve Melike özellikle çok söylediler ama hepsine tek tek selam söylüyorum. Bu selam faslını pek sevmiyoruz ama çok istediler çocuklarım. O yüzden onlara selam söylüyorum. Tüm arkadaşlarıma da ayrıca ekliyorum.
700'ü birden inşallah derse 9000 puan garanti.
Evet, çok duacım var. Bütün herkese öpüyorum buradan.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hızlı bir tanışma faslı oldu.
Ben teşekkür ederim.
Aynı şekilde de yarışacağız. Birazdan Selin Hanım buraya gelip yarışmayı başlatacak. Yapılacak şey bellidir. Önden bir coşkulu moral alkışı.